Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Oyun Merkezi'ne hoş geldiniz. Ben Enis. Bugün Empire TV Tycoon televizyonculuk simülatörü oynayacağız. Kanalımızın adı ne olsun? Flash TV, HBO ve Showtime. Evet. 3 gün içinde şeye düşersek tam böyle yaptık. Başlayalım. Ne olacağız? Ne olacağız? Ne kanal olalım? Ya generalist olalım bence. Aynen, generalist olalım. En temizi. Temiz temiz yolumuza bakalım baba. Oyunun nasıl oynandığını bilmiyorsunuz. Hemen anlatayım size biraz oyunu. Bu kat bizim katımız. Şu ilk 3 kat hatta. Bu şey programı, yayın programı. Burada da izleyici kitlesi var. İzleyici kitlelerine uygun şekilde programlar yayınlayarak daha fazla izleyici ve başarılı reklamlar sunarak para kazanıp izlenmemizi arttıracağız. Burada haberleri falan sunacağız, market bilmem ne. Şimdi buraya verdiğin çocuklara western vermişsin. Olmamış babuş bu. Van Helsing verelim buraya 2 bölüm. Burada ne var? Ablalar var. Kadın aşıklar var ve ablalar var. Onlara Lost for Words'ü verelim. Şöyle dizelim. Şunları. Şunları da şöyle koymak istiyorum. Koy babuş böyle. Rastgele dizelim şöyle bunları. Çok da önemli değil zaten. Tamamdır. Şimdi aslında şu gece koyabiliriz. Zaten burada zaten yeterince şey gelecek. Çok da mantıklı bir şey oldu bu. Bir de şöyle yok. Bir de şuraya koyalım. Zaten prime time'de yeterince izleyici kitlesi olacağını düşünüyorum. Saati ileri almayalım hemen. Aga. 300 bin dolar paramız olduğu için şuraya gidip hemen bir worker alalım bir tane. Sen ne ol biliyor musun? Script writer alalım. Senarist, hemen bir tane kendi filmimizi oluşturmak için bir şey almış oluruz. Ve sen ne yaz biliyor musun? Sen bilim kurgu yaz. Kendini geliştir. Stüdyo açabiliyor muyuz hemen? Yok. Ha, burada şey var. Dördüncü katta. Kanal update'leri var.
Bu yeni şeyi vuruyor. Studio Repair diyoruz. Üçüncü katı yaptırıyoruz. Worker Desk'i de aldık. Bir tane daha masa açıldı. Stüdyomuz da açıldı burada. Asansörü bekleyelim. En alt kat, eksi birinci kat kitap, film kütüphanesi. Kitap kütüphanesi diyecektim az daha. <laughs> Film kütüphanesi. Oradan filmdir, dizidir, programları falan, şovları oradan satın alabiliyoruz. Hani kendi yapmadığımız programları. Kırmızı ve şeyler, yeşiller rakiplerimizin. Burada da reklam ajansı var. Burada şimdilik işimiz yok. Hızlandıralım. Kanalı izlemek için. Buradan istatistikleri görebiliyoruz. Şu anda HBO ağzımıza sıçıyor. Burada da mailler var. Bitmiş işi. Ho! 109.000. Çok iyi. Alama 40.000 istiyor. O yüzden Menta Spice koymak daha mantıklı olacaktır. Şimdi saatler ilerledikçe yayın akışında hangi izleyici kitleleri olacağı da belirleşiyor daha çok. Şimdi burada sporcu ablalar var. Atletler var. Onlara spor programlarını dayıyoruz. Menta Spice. Nerdlere özel tek saatlik bir programım var mı diye bakıyorum şu an. Şu prime time'da şunu bekleyeceğim. Bir de ayrıca izleyici banlayabiliyoruz. Hani ters izleyici kitleleri gelince. Game Show var. Game Show izlemezler onlar. Hemen bir tane şey alalım. Bir dakika canım, geleceğim sana. Geleceğim ablacığım sana ben. Hemen kütüphaneye gidip bir tane film alalım. Burada da Walter White var, Breaking Bad'deki lavuk. Şimdi tek blokluk bir film arıyorum. İki tane var. Bizim lavuklara uygun bir şey yok. Şimdilik kalsın o zaman. Gidip hemen filmimize bakalım. Sen de bu sırada hemen geçsin zaman aga. İyi kalite. Ne diyor? Uzay korsanları, Death Star falan filan. Death Star'a inip uzay gemileriyle Death Star'a inip onlara servisini sunuyor. Uzay yok. Ölüm yıldızına hizmetlerini sunup iyi kolay para kazanmak sağlamaya amaçlıyorlar. Aynı zamanda garip doktor Who Flying near the Abandoned Station falan filan diyor. Diyor ki yani doktor ve Korsanlar. Çok basit bir isim, evet. Save diyelim. Bir tane daha yaz hemen. Ne yaz biliyor musun? Senin biraz ayrıca bu arada eğer şey yaparlarsa hani bir şeyler yazdıkça şeyleri gelişiyor. Yetenekleri şu an komedisi 4. Mesela komedi yazan fantezi de yazmasın ya. Dur ne yazsın? Ne yazsın biliyor musun? Müzikal yazsın. Sen de bir şey alalım. Bu ne? Halkla ilişkiler. Prodüksiyon asistanı. Prodüksiyon asistanı olur ya. Sen kendini geliştir aga. Hemen yayın akışına gidelim. Hadi aga 110.000 güzel. Reklamlar tekrar başarılı. Güzel. Reklamlarda şu anlık başarılıyız. Evet, izleyici kitlesi belli oldu. Burada yaşlı dayıyı banlıyoruz. Buraya ne koyabilirim? Ne yayınlamıştım ben? Van Helsing mi? Aynen. Üf, geç ya. Bu arada şeye bakayım istatistiklere. HBO son 2 yayında sıçmış ağzımıza. Bunda da Showtime sıçıyor şu an. Yapacak bir şey yok. Onun arkasında başladık. Flash TV olarak üzgünüz bu duruma karşı. Bu ne lan? Xanadu. Nasıl okunuyor bilmiyorum, hiç fikrim yok. Çürümüş rahip. Godzilla'yı alabilirim aslında. Aldım Godzilla'yı. İşte direkt takılabiliriz böyle. Ha, burada bir dayı var. İllegal film satıyor. İllegal filmleri daha ucuz oluyor tabii buradan ama. Kütüphaneden daha ucuz oluyor ama yakalandığımı mı efsane ceza yiyoruz. Onun için de hacker almamız lazım. Falan filan. Zaten ona ihtiyaç duymuyorum. Zaten ben asıl amacım kendi programlarımla bir kanal oluşturmak. Hani hepsi kendi programlarımla oluşmasını istiyorum. O yüzden ne almıştık biz bunlara ya? Janrı olarak ayırırsak. Heh, Godzilla. İleri alalım şunu. Bitsin. Bizim arkadaş da yazmış. Oo, 100.000. Showtime yine geçmiş bizi son 2 saatte. 16 saat kaç? 18 akışında bizi geçtiler yine. Ben ikinci kata çıkıp ortalama kalite diyor. Biz ortalama kalite istemiyoruz yavrum. Ki dediğim gibi bakın müzikali niye konuşamadım ya? Musical'ı 5'ti. Müzikal yeteneği, müzikal film yazma yeteneği. 6'ya çıktı böyle kabul etmeyince. Sana bir tane romance yazdıralım o zaman. O sırada biz bir tane şu şeyi yapalım.
Fame 5 ne ya? Bilim kurguda 5, 6, 4, 1, 2. 2 ne amına? Sen oyna. Sen oyna. Tamamen kadınların oynadığı feminist bir film çekiyoruz şu anda. Evet, şimdi buradan prodüksiyon setimize geçiyoruz. Cameo. Bu önemli şu anda bilim kurgu için. Sinografi. Bu da sanırım şeyle alakalı. Dekorasyonla alakalı sanırım. Kostüm dizayn. Bilim kurguda çok önemli kostüm dizaynları. Maksimum 10 oluyor galiba. Erotisizm 2 olsun. Makyaj hairstyle de önemli. Uzayda bir film çekiyoruz çünkü. Müzik orijinalliği. Post prodüksiyon. Bilim kurgu çekiyoruz lütfen. Da bunları o kadar yüksek vermemeliymişiz. Gerçekçilik 5. Post prodüksiyon. Sound editing de çok önemli. Şöyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Erotisizm olmasa şunu düşürüp şuna versem, bir de şuna versem. Bu ne olacak biliyor musun babuş? TV show olacak 10 bölümlük. 125 bin dolar basalım. Yok, yok mu 125 bin dolarımız? O zaman mini show mu olsun? Kaç para bu? 90 bin. Tamam, mini show olsun. Ne yapalım? Çok para harcadık ilk günde ya. Mesaj geldi. Dur. 4 tane geldi hem de. Biraz daha özgürlük vermesine izin veriyor musun diyor. Tamam. Bazı sahnelerde kendilerine izin veriyoruz falan filan. En iyi western şey için akademi ödülleri varmış. Biz western filmi çekmedik. Çekmeyeceğiz de. Dur, bu quest neymiş? Saat gece 12'ye en az 4.8 puan değerinde bir ve en erkende 1995 yapımı belgesel koymamızı istiyor. Saat 12'deki izleyici kitleme bağlı olarak hareket edeceğim. O yüzden oh, sporda bizim şu an önde olmamız lazım ya. Evet, açık ara önde şu an sporda. İki tane komedi yayınlamış Kamiller. Dur. Güzel, şu geeklerde de öne geçtik. Prime time'da öndeyiz şu an. Ama reklamımız yok sanırım.
Aynen reklamsız gidiyorduk ha. Gideyim reklam alayım ya. Burada da Mad Men'deki arkadaş var. 130 bin. Dogs Panucci'yi alalım. Yeter. Tamam. Şunu halledelim hemen. Şu nerdlere iki bölüm şey dayayalım da. Şu reklamı dayayalım. Reklamlar da böyle üstünde fotoğraf olunca o janraya, o audience'a özel oluyor. Janra demeyeyim, audience, izleyici kitlesine. Ve anonim olunca da böyle herhangi bir fotoğraf olmayınca zaten serbest oluyor. Yani herhangi bir şey koyabiliriz demektir o. Şimdi şurada bir saat. O tam dayılar var. Harika bir zamanlama. Belgesel mi demişti o? Belgeselimiz var mı peki? Var. 2003 yapımı 4.9'un üstünde. Süper. Bundan da ekstra para alacağız. Dayılar izler bunu. Yapıştır babuş. 136 bini vurduk. Çok güzel. Tekrar bir mesaj geldi. Prodüksiyonla ilgili. Evet. Empire TV yönetmeni. Binanın yönetmeni. Oğlunu işe alır mısın diyor. 10 bin dolar da para verecekmiş bize. Soundmix için. Yok. Yok yani hiç riske atamam şu an filmi yani. Milleti yalamak istemiyorum. İş hayatımda. Dur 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 hey hey yavaş hey alo. Yeni şeye gelmedim. 8 dakika ve ben film seçmedim şu an. Dayı banla. Şuraya iki bölüm komedi koyalım. Başka bir şey yok şu an herhalde ya. Ya da aksiyon koyalım iki bölüm ya. Ha takılsın onlar hele. 173 bine vurmuşuz yalnız. A friend of the girlfriend of the step brother. Oho bayağı uzaktan biriymiş. Biri duymuş ki Vampire Fashion başlıyormuş.
Gerek yok filmimize vampir şeyler eklemeye. Zaten uzayda geçen bir film. Aptalca bir hareket yapmayın öyle. Şu an Panucci'nin reklamı yatıyor babuş. O yüzden Alabama'yı dayayacağız buraya. Oo, burada rockçı kardeşlerimiz var. İmo kardeşlerimiz var burada. Onların da nesli tükendi Türkiye'de maalesef. Bildiğiniz üzere. Bakın size müzikal verebilirim ben de. Korku da izliyorsunuz gerçi. İkisinden de 2 saatlik var. Size tek blokluk film lazım. 29 tane de filmimiz, kısa TV serimiz çıkıyor. O Showtime'daki Kamil de gelmiş film almaya. Tek saatlik korku morku bir şey yok mu ya? Şunu alayım ben. Şu janraya bakayım bende hangi filmde var iyi kötü. Bunu sat. O çok kötü. 3.0 diye film mi olur amına? Şunu da satıp aslında bir tane iki şeylik bir tane drama mı sattım ben? Sattım drama alalım bir tane. 93 yapımı. Da korku filmi gelmedi ya. Kötü oldu bu. Yapacak bir şey yok babuş. Korku filmi yok. Müzikal de mi yok lan? Yok vallahi hiçbir şey yok. Yapacak bir şey yok. Kamil'lere ne yapacağız bilmiyorum şimdi. Şu an 75 bin izleyici var. Ve şu an tüm reklamlarında başarıyı sağlamışım. 100 bini vurduk bu reklamda. Bir dakika şimdi. Burada Panucci dayayalım. Alabama'yı zaten tuttururuz. Bu arada o Nerd'lerin reklamını tutmuş. Şunlara bakmadım ya. Beynim durdu. Evet, sana ne yazdırdık biz? Romance yazdırdık. Good quality diyor. Sümüklü aşk. Posta kutusu falan filan diyor. Hiç vallahi okumadım şeyi, skripti. Aklıma sümüklü aşk geldi nedense. Yukarı yukarı canım yukarı. Yukarı bebeğim yukarı. Yukarı hayatım. Evet, filmle ilgili puanlarımız geliyor. 6.2. İlk film 6.1. 5.7, 6.2 ve 5.8. İlk filmimiz 6 ortalamayı aldı şu an. Doktor ve Korsanlar adlı bilim kurgu saçmalığını 6 puan aldık. İyi. 10 üzerinden 6'yı aldık. Prodüksiyonumuz 6, hayırlısı olsun. Ne diyelim yani. TV show olarak yayınladık bunu. Bitti mumyalarda. Devam et aga. O dayılar kitlendi. Panucci'yi dalıyoruz burada.
Aga bir şey koymam lazım benim buraya. Çabuk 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 çabuk. Şunu koyacağız. Yapacak bir şey yok. Bir şey bulamadım koyacak şu an. Ya da şunu koyalım. Ha izler bunlar ya. 75 bin ne ya? Reklam şu an batıyor. O yüzden Alabama'yı dayayacağız. Buraya Panucci dayayacağız da Panucci için ne koyabiliriz ki buraya? Tek blokluk. Hiçbir şeyim yok ya. Bunlar bilim kurgu sever mi acaba? Bu belgesel. Bilim kurgu koyacağız o zaman. Yapacak bir şey yok. RIP. Son reklamda başarı beklemiyorum. Bu arada izlenmelere bakalım. Saat 7, 8, 9'a kadar ben prime time'da koymuşum çocuğu. Sonra bir saat ara verip dur 57 bine düştük ya. Neyse ödemem geldi. Sonra ne olmuş? 57 bine düşmüşüm. Ama bugün 25 tane fame almışım. Günün kazananı benim. Şey olarak şu anda. Fame point olarak. Saat 3'te bitiyor arkadaşlar yayın. Hani kanal. Kaç dakika olmuş? 22 dakika olmuş. Tamam.